Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ben geldim.
Hoş geldiniz. Hayranlarımı kocaman kucaklıyorum. Videoyum arkadaşlar. Hayranlarıma bayılıyorum. Arkadaşlar rengeyi vereceğim buna. Anne, arkadaşlar çok tatlı. Herkesi çok seviyor. Arkadaşlar hayranlarıma bayılıyorum.
Kanka gemiyi gör diye biz şaşırdı. Kanka biz parktan ayrıldı.
Evet biliyorum. Aslında çok mutluyum. Birkaç kişi var. Daha çok kasası ister misin? Aa, çok tatlılar. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Gerçekten bu beni çok mutlu etti. Sizi çok seviyorum. Aa, gittiler ama birazı. Arkadaşlar çok güzel. Belki olsa katılır mı?
Ben arkadaşlar
Tamam. Rengeyi vereceğim. Bakalım ne verecek bana.
sen hangi?
Bilmiyorum. Yazalım. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Çok tatlısın. Elomdrum.
Oha kanka böyle bir deniz mi var?
Bilmiyorum. Ay, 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 ay. Çok tatlı.
Geldi daha
Bu çok tatlı. Takipçilerime bayılıyorum. Hayranlarıma bayılıyorum. Kanalıma abone olun. Doldu taştı bura.
ben aldım o. Kanka ben oha benim kanalıma yazıyorum.
Aa, çok iyisiniz. Gerçekten. Arkadaşlar ne kadar tatlısınız siz. Ben bayıldım size. Ben çok etmek istiyorum.
Arkadaşlar çok tatlısınız. Hoş geldiniz.
Sen ne zaman evde kapatacağım?
Aa, bu tek kişi.
Neyse.
Birinde tek kişi var.
Bakayım.
Her daha saat 4 kaset ister misin? Hoş geldiniz. Aa, çok tatlısın.
Ben bayağı sadıkta.
House kanka. Şey arkadaşlar olsun. Ne kadar tatlısınız. Size bayıldım arkadaşlar. Sizle tanışmak beni çok mutlu etti. İlk yaptığımda böyle o kadar ağlamıştım. Çok üzüldüm. Çok böyle.
Böyle böyle istek atıyorsun.
Tavsiye kasetmek ister misin?
Evet.
Çok güzelsiniz. Çok, çok seviyorum.
Kanka sen çok yani.
Bilmiyorum. Ay arkadaşlar teşekkürler. Bu beni ne kadar mutlu etti biliyor musunuz? Ne kadar çok.
Oha iki tane çeviri çıktı. Çizgi üç mü? O üç tane var yani ne yaptın?
Aa, hoş geldiniz. Çok tatlısınız.
Kanka sen ne zaman kapatacaksın? Ben 21'de kapattım sen.
Ne ben bilmiyorum. Çilek acısı bitti. Bakalım ne verecek. Oo. Çok tatlı.
Toka boka.
Arkadaşlar bugün efsanevi kattım sanırım. Çok tatlı. Aa, bir kişi mi kaldı partide?
Evet.
Yok. Burada kişiler var. Sanırım
Birisi çıktı kanka yine.
evi geziyorlar olabilirler ya.
Tabii çıktı kapıdan.
Tam öbürleri evi geziyordu.
Ben bakayım yine.
Çok tatlılar arkadaşlar.
Kanka katta da yoklar, baktım ben.
Birazdan olsun tamam gelirler gene.
Arkadaşlar çok mutluyum. Sinem ne mutlu insanıyım şu an. Arkadaşlar. Biri geldi. Arkadaşlar petim kalmadı neredeyse. Ama ne verelim ona arkadaşlar?
Hayır.
Bir saniye. Evet tabii ki de. Rakam verelim ona da. Bazılarına da güzel verememişim ama özür dilerim. Arkadaşlar. Çok güzel. Hoş geldin. Hayranlarıma bayılıyorum.
O benim arkadaşım. Çok.
Ha. Video oyunu. Çok güzel.
Kanka ben bütün her şeyle arkadaş oldum.
Video oyunu. Çok tatlısınız. Hoş geldiniz.
40.
Kanalıma abone olun. 70 abone mi oldu?
40.
Ay 70.
45.
Yok 70 şeyin oldu.
Evet.
Benim arkadaşlarım 73 bende.
Ben de 70.
Davet edelim. Davet edelim. Davet edelim. Arkadaşlar ben hepsini davet edeceğim. Daha büyük kanal olmak için bu da arkadaşlar. Ben bir resim alacağım.
Kanka aşkım çok var.
Arkadaşlar ben bir şey çok istiyorum. Bu gerçek mi?
Biliyorlar.
Çok tatlısınız. Hoş geldin. Ha? Çok tatlısınız.
49 dakika olmuş.
Hoş geldin. Tatlım sana bunu verirsem acaba ne verirsin bana? Çok küçük şey.
Kanka.
Ama bunu yapamam. Video oyunu yapamam.
Kanka. Artık tablet oynamıyorum ben.
Yapamam ama.
Kanka tablet ne zaman oynamayı bıraktın? Kanka tablet oynamayı ne zaman bıraktın? Kanka tablet oynamayı ne zaman bıraktın?
Bu video bitince.
Ne zaman bitecek?
Bilmiyorum.
Kanka net bir dakika söyler misin?
20.
20'de mi?
Veya daha erken bitirebilirim. Kaç kişi var kanka? Vay canına.
1, 2. Kanka ben saati kapatırsam kocaman söylüyordum ve tutuyorum.
Aa, yapamam. Kaç.
Ben ne yapayım?
Ay. Arkadaşlar çok sevimlisiniz.
Ne yapıyor?
Ay yiyeceğim sizi.
Hani?
Arkadaşlar çok teşekkürler.
Oha, kim tutalım?
Videomu izleyin.
Etek boyu da dua ediyor.
Ve oh, bu video harika görünüyor.
Allah.
Kanalıma abone olun.
Doğa mu? Evet ayıcı. Nereden aldın? Takas ettim. Bak hem de ayıcı. Hem de bak. Rainbow. Neyi takas ettin? Bilmem unuttum. Evet. Şimdiden takas etti de doğa ayıcı
Biliyorum. Oo! Oo!
Ne oldu? Ne veriyor?
Ne?
Ne veriyor bu?
Hayranlarıma bayılıyorum.
Bakayım.
Bu video harika görünüyor. Bekle. Hangi karakter istiyorsun?
Yeşil ayıcı.
Yapamam.
Ben de yapamam onu.
Yapamam ama. Hoş geldin. Süsü istiyorum ben.
Kurtarıcı bir tane yapıyor şeyi.
Ha? Evet. Olur anne bence.
Ne? Ne? Ne yani?
Tabii ki.
Çekirdek mi? Bana çekirdek mi? Hı? Çekirdek. Bunlar bir şey verdiniz.
Arkadaşlar çok seviyorum. Ama bunu yapamam. Yapamam. Yapamam.
Bu neye versene be?
Ay bu şey. Buna ne verirsen?
Çiçek.
Arkadaşlar kötü bir şey verirsen kabul edemiyorum. Özür diliyorum arada.
Hayır ya.
Şey.
O zaman bir
Az koyalım bakalım.
at koyalım. Atamıyorum.
Aras sesli olun. Allah işareti attı.
Bir ne köpeği versene.
Ablam dur. Aras.
Bende parlak Hindistan cevizi var. Huysuzsa çıta yedi.
Yapamam arkadaşlar.
Ah üzülme, ağlama artık. Belki de sen de. Hey.
Lan!
Ne oldu?
Arkadaşlar gördünüz mü 2019 petiydi. Evet arkadaşlar devam.
Ha şoför saat.
Arkadaşlar çok çok az kaldı 16 dakika.
Kazan.
Videoyu bitireceğim, özür diliyorum tekrar. Sana sağlık dostu yapalım mı diyecektim gitti. Arkadaşlar 3 kişi kaldık Venus'la. Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Hepinizi çok seviyorum. Hayranlarımı bayılıyorum. Aa, 4 kişi kalmışız. Hoşça kalın. Kocaman. Kocaman sarılıyorum ve kaçıyorum.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar ben bunu yayınlayacağım. Çok teşekkür